Lümpen Medya'dan herkese merhaba. Lümpenlerin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Kadir'cim hoş geldin.
Hoş buldum Fatih'cim.
Geri dönüşler nasıl? Bizi beğenmiş mi insanlar?
Güzel. Gerçekten güzel. İnsanlar farklı bir şey yaptığımız için mutlular. Yani
Kanka niye gülüyorsun oğlum? Normal kameranın karşısında konuş.
Tam buraya edit yapamadık. Edit.
Öyle yapacağım zaten. Devam ettireceğim. Tekrar o şeyden gir.
güzel geri dönüşler var. İnsanlar beğenmişler. Özellikle şiirlerimizi çok beğenmişler. Ki bunun dışında tek tek okumamızı çok fazla söylemişler şiirleri.
Bana da geldi öyle bir yorum.
Ya satır satır ya da ayrı ayrı şiirler okuyun, beraber değerlendirin diye. Çünkü beraber okuduğumuzda galiba bazı karışmalar olmuş.
Sesler diyor uyuşmuyorlar.
Evet.
İşte şiirin o hitabetini anlayamıyoruz falan demişler. Güzel yorumlar bu arada. Bana da şey yorumu geldi. Dediler ki uzun zaman sonra Türkiye ve dünyadan bize haber vermiyorsun. Çok mutluyuz dediler. Ben de bu programları çekerken gerçekten hani biraz daha o dünya siyasetinden, dünya ekonomisinden uzak kalınca kendimi mutlu hissediyorum açıkçası. Şimdi geçen bölüm gelen yorumlar, geçen bölüm hakkında, LÜMPEN MEDYA hakkında gelen yorumlar için ben çok teşekkür ediyorum. İzlenmemiz, abone sayımız vesaire bu gerçekten hoş bir artış. İnsanların en azından bir teveccühü var. Yine bir kişinin yorumundan bahsedeceğim. Çok kıymet verdiğim bir avukat abim var. Dedi ki medyada dedi böyle bir eksiklik vardı dedi. Yani sürekli hep aynı konsepte bir şeyler var ama sizin gitmek istediğiniz alan dedi hani biraz daha niş. Umarım başarılı olursunuz demişti. Çok benim de dikkate aldığım bir yorumdu. Kamera arkasında da kardeşim var. Teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, sağ olasın Ahmet. Bu ara geçen hafta videoyu izledim ben de. Videoyu izlediğim zaman birazcık utandım. <laughs> Hatta bayağı utandım. Fatih'e de dedim videoyu gizliye falan alalım, silelim dedim.
Ya ben de dedim medya böyle.
Ama kabul etmedi. Çünkü çok heyecanlıydım. Konuşurken çok takılmışım. Hani normal hayatta yapmadığım şeyleri videoda yapmaya başlamışım aslında. Bunun şeyini ilk şeye veriyorum. Daha ilk yayınlar olmasına veriyorum. Belki bu videoda da aynı hataları yapacağım. Konuşurken düşüncelerimi tam aktaramayacağım. Yarım yarım aktaracağım. Bu benim daha ilk tecrübem kamera karşısındaki. Farklı bir tecrübe.
Sahnede çok büyük tecrübeleri var. Kendisi tiyatrocu ama bunu hep söyleyeceğim.
<laughs> Eyvallah.
Bu videoyu çünkü birisi izleyecek ve bize sponsor olacak. Çok inanıyorum buna.
Büyük bir tiyatrocu değiliz ama. Biz tiyatro için çabalıyoruz sadece.
Yani işte ben bilmem, anlamam ben.
İyi tiyatrocu olmak başka bir şey. Bizi aşıyor.
Ya kesinlikle hani doğayan, yaşayan tiyatrocular hani onlar ayrı bir kenara. Onlara saygısızlık etmemek lazım. Şimdi geçen hafta Zülfü Livaneli'yi konuştuk.
Evet.
Son adayı konuştuk. Bu hafta kimi konuşacağız?
Marlo Morgan'dan Bir Çift Yürek.
Bir Çift Yüreği konuşacağız. Şimdi bu kitabı bana sen önermiştin yıllar yıllar önce.
Evet.
Yani 4-5 yıl, hatta belki daha eski. Biz lisedeyken bu kitabı sen bana önermiştin. Kitabın basım yılı da 2000 zaten. Aslında bizle beraber doğan bir kitap diyebiliriz.
Aynen.
Bizle beraber doğan, bir yerden sonra bizim elimize geçen ve okuyup aslında hayatımızda yer edinen bir kitap. Ben burada sözü sana bırakacağım. Şimdi Bir Çift Yürek çünkü senin üzerine okuduğun, araştırdığın ve çalışmalar yaptığın bir eser. Ben biraz bu bölümde seni yönlendireceğim. Sözü tamamen sana bırakıyorum. Bir Çift Yürek.
Kitap hakkında çok içerik paylaşmayalım diyoruz. Çünkü insanlar da kitabı okusun istiyoruz ama şöyle söyleyeyim, bu kitap gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek, canlandırılarak yazılmış.
Evet.
Aslında kitapta olanlar gerçek. Sadece bir kurgu ekleniyor üzerine. Bu kitabı sadece sana değil, aslında tüm arkadaşlarıma hemen hemen önerdim. Yakın olan tüm arkadaşlarıma gidiyorum. Ben bu kitabı alıyorum, hediye ediyorum. Bu kitaptan kaç tane aldığımı da bilmiyorum. Hani bazı
Kadir'in çantasında hep bir çift yürek. Yani şu kitap hep var. Hani hediye ediyor, sonra gidiyor bir sahaftan, abi diyor bir çift yürek var mı? Onlar da var diyor. Sana tekrar bunu veriyorlar.
zaten sahaflar bana çalışıyor. Daha demin de bir kitap üzerinde konuşalım dedik. Hangi kitabı konuşalım derken Bir Çift Yürek geldi aklımıza. Kitap yok ama elimizde. Ben bir anda çıkarttım çantadan, <laughs> koydum ortaya.
<laughs>
Fatih de şaşırdı o anda.
Kadir'in bu hareketleri çok hoş gerçekten.
Ya, şöyle söyleyeyim mesela, hani bazı insanlar şunu diyor. Bir kitap birkaç kere okunmaz diye. Ben bu kitabı çok kez okudum. Belki 9, belki 10, belki 11. Bilmiyorum. Hani saymadım da ama şunu söyleyebilirim. Her okuduğumda kendime farklı bir ders, farklı bir anlam çıkartıyorum. Hani bu kitabın benim için asıl özel olan yeri burası. Çünkü ne zaman bir şeye ihtiyaç duysam ya da ne zaman manevi ya da ruhsal bir eksiklik hissetsem ben bu kitapta bunun karşılığını buluyorum. Beni doyuruyor yani.
Aslında burada kitabın yazarı Marlo Morgan, bu arada gerçek bir hikayesinin dediğin gibi. Olay Avustralya'da geçiyor.
Aborjinlerin,
Aborjinlerin hayatı inceleniyor bu kitapta. Marlo Morgan kendi sorunlarından bir noktada kaçmak için aslında bir yolculuğa çıkıyor ve aslında insanın 50 bin yıllık bir tarihine yolculuk ediyor. Oradaki duygu değişimlerini, modern dünya nasıl, aborjinler nasıl, bunların gerçek insanlar nasıl, bunların bir muhasebesini yapıyor kitapta.
yani gerçek insanlar nasıl?
Kitabın seni en etkileyen konusu neydi? Yani kitapta birçok duygu var, birçok konu var. Seni en etkileyen konusu neydi?
Kitapta en önemli şey ne biliyor musun? Benim aklımdan hiç çıkmayan şeylerden biri, Bir kere insanlar belli bir lakaplar, belli bir takma isimler alıyor. Gerçek insanlar. Ve bunları yaptıkları, kazandıkları şeyler sayesinde alıyorlar. Yetenekleri sayesinde. Asıl önemli olan şeylerden biri bu. Çünkü biz bu hayatta bir lakap alabilmek için uğraşıyoruz. Sen mesela avukatsın. Avukat olmak için okudun, uğraştın.
Uğraştık, çok uğraştık.
Ben mühendisim. Mühendis olmak için uğraştım, çabaladım. Ya da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kimi zaman sana medyacı diyoruz, gazeteci diyoruz. Sen bana diyorsun ki yazarsın, şöylesin, böylesin. Ha, bir lakap almak için uğraşıyoruz aslında. Bu kitap da tam olarak bu. Aslında gerçek insanlarda gerçek lakabın, yani gerçek, nasıl söyleyeyim? Bir profesör doktor derler ya. Sayın Fatih Ejder derler.
Evet, hitap.
Hitap. O hitabı nasıl kazanan, o hitap, bir daha söyleyeyim, kesersin.
Unvan denebilir.
O hitabın nasıl kazanıldığını tam olarak anlatan şey aslında bu kitapta oluyor. İkincisi ise insanın bu hayatta kendisiyle yüzleşmesini sağlıyor. Kesinlikle bu. MARLO MORGAN orada dolaşırken, yani aborjinlerle birlikte yaklaşık 3-4 aylık bir süreç geçirirken, belki daha fazlaydı. Aslında kendini keşfediyor. Ve bu hayatta en önemli olan şey insanın kendini keşfetmesi. Çünkü baktığımız zaman ülkemize, dünyamıza, geleceğe bakarken de insanlar kendini keşfetmeden yaşıyor. En büyük hata burada doğuyor aslında.
Burada mesela bir kitabı okurken ben hep yazarını da araştırırım. Çünkü yazdığı eserde kendinden muhakkak izler taşır. Paris'te doğdu MARLO MORGAN. Eğitiminde ailesi çok zengin bir aile. En iyi okullarda bitiriyor. Ama aslında bu kitapta anlatmak istediği en iyi koşulları bırakıp sadece Avustralya'da aborjinlerin arasında tamamen bizim gerçek dünya dediğimiz o dünyadan uzak elindekilerle yetinmeyi ve bir şeyleri öğreniyor. Yani bir dönüşüm içerisine giriyor.
Kesinlikle.
Bir hocamız demişti, değişim ve dönüşüm kavramları. Biraz ondan bahsetmek istiyorum hazır konu açılmışken. Değişim kolaydır. Yani ama dönüşüm zordur. Çünkü dönüşmek için önce yıkmak gerekir.
Evet.
Değişebilirsiniz. Yani mesela teknoloji, şartlara ayak uydurabilirsiniz. Bu dönüştüğünüz anlamına gelmez. Mesela bizim bence insanlarımızın en kolay yaptığı şey değişim. Ama biz asla dönüşüm yapmayız. Çünkü dönüşüm yapmak için bazı şeyleri feda etmek gerekir.
Peki sana burada bir soru sorayım. Bu hayatta dönüştün mü? Ya da dönüşmek için ne yaptın?
Güzel. <laughs> Güzel soru. Şimdi dönüştüm mü? Çok tartışmalı bir konu kendi içimde açıkçası. Değiştim mi de bence çok tartışmalı. Belli noktalarda dönüştüğümü düşünüyorum. Yani Eskiye baktığımızda senle biz 15 yıldır arkadaşız yani.
Evet.
Bütün yediğimiz, içtiğimiz, yürüdüğümüz yolları en yakın şahitlik eden iki insanız aslında. Hani dönüşüm zorlu. Bunu belli noktalarda başardığımı kendi adıma düşünüyorum açıkçası. Ama değişime ben çok sıcak bir insan değilim. Yani değişmek için değişmem. Yani birileri bir şey yapıyor diye ben de öyle görünmem lazım veya ona inanmam lazım deyip fikrimi hemen değiştirmem. O fikri alırım, özümsemeye çalışırım, dönüşürüm. Ha bu bazen uzun sürer. O insanların için bu fikrin trendi bitmiştir. Başka bir fikre geçerler ya da başka bir olguya geçerler. Ama ben yine kendi içimde o özümsemeyi tamamlamak istediğimi hep kendime hatırlatıyorum. Bu kitabın benim en sevdiğim sözü: kan ve kemik tüm insanlarda bulunur. Farklı olan yürek ve niyettir. Aslında bütün kitabı özetleyen bir cümle olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Muhakkak da ben tekrar göstereyim. Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum.
Öneri olarak da bu kitabı okuduktan sonra sonsuzluğun mesajı olarak bu kitabın devam niteliğinde bir mesaj anlamında yayınlanmış bir kitap daha var. Aynı şekilde Marlo Morgan'ın yazdığı. Onu da okumalarını öneririm.
O kitabı da okumalarını, o kitabı da burada editlerken koyarız. Gerçekten güzel bir değerlendirme olduğunu ben düşünüyorum. Eklemek istediğin şeyler var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok ama kitaptan bir sayfa açıp
Bir sayfa açıp oku, evet. Senin onu yapıyorsun.
okuyabiliriz. Bir sayfa söyle.
92 aklıma ilk gelen.
Bakalım.
Son sayfaya mı denk geldik? En başa mı?
Tam ortada bir yere denk geldim.
Tam ortaya mı denk geldik?
Burada herhalde güzel bir şey yok.
Ya güzel bir şeyden kasıt böyle kitabın içinde birkaç metafor var. Onlardan birine denk gelseydim güzel olurdu.
Hemen en yakınında yazdığım metaforlardan biri. Bazen ben kitabı okurken altını çiziyorum. Evet.
Evet, sen buldun bir tane. Dinliyoruz seni.
Hemen birkaç sayfa ilerisinde altını çizdiğim bir metafor var. Totemler üzerine Marlo Morgan'ın yazdığı bir şey. Hepimiz bir bütünüz yanıtını aldım. Ve güçsüzlükten güç dersi alıyoruz. Söylediklerine göre bizi izlemeyi sürdüren kahverengi şahin insanlara dünyayı sadece önümüze çıkanla sınırlandırmayı öğretiyordu. Bizler de havalanıp dünyaya yüksekten bakabilseydik çok daha geniş bir bakış açısı sahip olabilecektik.
Güzel bir alıntı.
Evet.
Evet, kitabı dediğimiz gibi isterseniz okuyabilirsiniz.
Ve hemen arkasında çok güzel bir söz var.
Onu da dinleyelim.
İnsanlar birer varlık olduklarını anlayamayacak denli meşgul görünüyorlar.
Ben bu sözü, yani bu alıntıyı okuduğum zaman altını ben de çizmiştim. Küçük Prens kitabı geldi aklıma. Bir gün onu da konuşmak istiyorum.
Konuşuruz. Güzel kitap.
Küçük Prens'i de konuşmak istiyorum. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Yine çok güzel konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Lümpen Medya'yı takip etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz. Güzel bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Bizi takip ederseniz seviniriz. Bunu da hiç sevmiyorum böyle Bizi takip edin.
<laughs>
Etmeyin abi.
İstiyorsa beni.
<laughs> Etmek isteyen etsin yani.
Neyse kapatalım.
Kapatalım. O zaman başka yayınlarda görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşünceye dek. Hoşçakalın. Bir sonraki programı zaten birazdan biz çekeceğiz. Şiir saatini siz çarşamba izleyeceksiniz. Onu da açıklayalım. Biz programları bütün çekiyoruz. Çarşamba ve cuma ayrı ayrı yayınlıyoruz. Onu tekrar söylemiş olalım. Değerli izleyicilerimiz, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.